İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Aziz İhsan Aktaş'ın elebaşılığını yaptığı öne sürülen suç örgütünün belediye başkanlarıyla belediyelerin üst düzey yöneticilerine rüşvet vererek ihaleleri organize ettiği iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında kırk kişi adliyeye sevk edildi. Savcılık ifadelerinin ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan Rıza Akpolat, Beşiktaş Belediye Başkan Yardımcısı Alican Abacı, Beltaş Başkanı Önder Gedik'le Aziz İhsan Aktaş'ın da aralarında olduğu yirmi üç şüpheli tutuklandı. Hakimlik on yedi kişinin ise adli kontrol tedbiri uygulanarak serbest bırakılmasını kararlaştırdı. Savcılıkta ifade veren Rıza Akpolat, yaptığı ihalelerde usulsüzlük olduğunu düşünmediğini, Aktaş'la bağlantısı olmadığını iddia etti. Suç örgütü elebaşı olduğu öne sürülen Aziz İlhan Aktaş ise ifadesinde suçlamaları kabul etmeyerek serbest bırakılmayı talep etti.
sekiz abi.